Bülent Aydın, Efendim Üstad Hazretlerinin bu risaleyi yazdığı esnada Şia ile Ehl-i Sünnet'in arasındaki meselelerin cüz'iyattan olduğunu söylüyor. Bugün Şia'da değiş, bugün Şia'da değişen nedir ki ehli necat olarak görmüyoruz? Bugün savundukları fikirleri geçmişte de vardı, biliyoruz. Cüz'iyattan değil aslında. Aslında cüz'iyattan değil. İtikadi, yani hakikaten itikadi meselelere nispeten cüz'iyattır. İtikadi meselelere nispeten cüz'iyattır. Yani cüz'iyattan itikadi mesele olmadığı halde itikadi meseleye göre cüz'iyattan olduğundan bahse konu olmuş. İman meseleleri sırasına girmiş diyor. Şimdi e, Şia çıktığı günden beri çıktığı günden beri ehli sünnete düşman tavrını hiçbir zaman kaybetmemiştir. Bunlar Hazreti Ömer Efendimizin radıyallahu anh Kadisiye Muharebesi'nde saltanatları alt üst olunca hiçbir zaman o e, darbeyi unutmadılar. Hiçbir zaman. Ehli sünnete daima muntakimane baktılar ve hususan Hazreti Ömer Efendimiz'e azami derecede düşman oldular. Çünkü Hazreti Ömer Efendimiz'in zamanında İran fethedildi. Kadisiye Muharebesi'yle. Sad bin Ebi Vakkas başkumandanıydı. Kadisiye İran Sasaniye saltanatını sona erdirdi. İran devletini ortadan kaldırdı. Bunu unutmuyorlar. Bunu unutmadıkları için şu bahaneyle bu bahaneyle daima ehli sünnete müntakimane zarar vermeye çalışıyorlar ve veriyorlar da. Onun için mesela Yavuz Sultan Selim Çaldıran'da bunlarla harp etti. O harbi ulema fetvasıyladır. O kendi kafasına göre çekip gitmedi oraya. Bunların düşmanlığı hiçbir zaman bitmedi ve bitmez. İran'ın düşmanlığı ehli sünnete karşı hiçbir zaman bitmedi ve bitmez. Bu bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki inkılapları Şah hakiki manada tam olarak ehli sünnet muhalefeti yapamadı. Demokratik, laik bir herifti o. Safahat ehli bir adamdı. kırk gün kırk gece düğün yapan bir adam yani. Farah Diba'yla düğününü yaptığı zaman kırk gün kırk gece tüm İran'da çal oynasın, saz oynasın, oyun oynadılar. Böyle bir sefih, Amerikan bağımlısı, Amerikan bağlı, bağlantılı bir herifti. Amerika baktı ki bu ehli sünnet yükselişini bu durduramayacak. Tuttu onu ortadan kaldırdı.
Kendine bağlı zaten. Hep bağlısı. Amerikan bağlısı onlar. Ondan sonra tuttu Hümeyni'yi getirdi oraya. Sebebi ehl-i sünnetteki Mehdiyet hareketini önlemek, yükselişi önlemek. İran daima ehl-i sünnete düşman olarak yaşamıştır ve devam ediyor. Efendim işte İran'la şey İsrail birbirlerine şöyle dedi, böyle dedi. Bunlara perdenin önüdür. İsrail devletinin garantisi İran'dır. İran bulundukça İsrail devletine bir şey olmaz. Çünkü İran devletini onun için kurmuşlar oraya. Hümeyni'yi onun için getirdiler oraya. Hulasa bu Şia ta gününden beri, yalnız Bediüzzaman niye öyle diyor? E Bediüzzaman bir İslam alimi, sözü hüccet olan bir zat. Elbette siz nerede bulursanız Alevileri öldürün, Aleviler size düşmandır diyemeyecektir, demeyecektir yani. Sulh tarafını seçecektir ve sulh için konuşuyor. Ama o da biliyor, biz de biliyoruz ki İran Şiası hiçbir zaman ıslah olmaz. Allah onları hayırlısıyla ıslah etsin.